Herkese iyi günler. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Biriminden Mesut Kurt ben. Ya şimdi Merkez Bankası faizleri 100 baz puanlık bir indirim ile karşıladı. Açıkçası şu anda ekranlarım da dondu. O yüzden ekranı yansıtamıyorum ama haftanın önemli verilerinden, içerideki önemli verilerinden bir tanesi bizim Merkez Bankası faiz kararıydı ki faiz değerde herhangi bir değişiklik beklenmiyordu. 100 baz puanlık bir faiz indirimi geldiğini ben okuyorum şu anda televizyondan. Piyasalara yansıması nasıl oldu? Dediğim gibi ekranımda şu anda bir şey göremiyorum, açamıyorum ekranımı daha doğrusu. Şuradan yeni bir ekrandan diğer bakmaya çalışacağım. Piyasada neler oluyor onu dediğim gibi Matrix'imiz maalesef kapandı yoğun işlemlerden. Bu arada sesim geliyor mu? Dün bir katılımcının bir yorumu vardı <clears throat> ses problemiyle ilgili. Sesim geliyor mu acaba size? Sesim geliyorsa yazabilirseniz sevinirim. <clears throat> Biz hemen piyasalara dönelim. Piyasalarda bir miktar volatilite var. Tabii ki Merkez Bankası'nın beklenmedik veya piyasa beklentileri dışındaki bu 100 baz puanlık indirimiyle beraber. Şöyle baktığım zaman piyasalarda binde 70'lik bir değer kaybının olduğunu görüyoruz. Sert bir geri çekilme var. Bankacılık sektöründe %1,5'luk ki iki günden beri ve bu sabah da bankacılık sektörü olumluydu. Piyasada oynaklığın arttığını ve volatilitenin ve satış baskısının olduğunu görüyoruz şu aşamada. Biraz ekranlar geliyormuş. Biraz ekranlar geliyor mu size bilmiyorum ama ben şöyle kabaca bahsedeceğim. Yayın dediğim gibi ekstra bir gün olduğu için yayında da bir problem oluyor ekranda tutulması. Gördüğünüz gibi 2950 bizim sabah 3000 psikolojik dirençti zaten. Hani teknik dirençlerde de bu bölgeyi gösteriyordu ve Ekranımız dondu maalesef. Şöyle ben kabaca bir şeye bakacağım. Evet, çok grafik açamıyorum. Ve 3000 direncini ki dün özellikle bankacılık sektöründe Garanti ve İş Bankası tavan seviyesinden kapatmıştı. Ve oradan gelen güçle birlikte bugün de pozitif bir açılış sergiledik ve 3000 direncini test ettikten sonra Merkez Bankası kararı ile birlikte satışlarının derinleştiğini, kar satışlarının derinleştiğini görüyoruz maalesef. Şu anda 2950 puandayız. 2948 gün içi en düşük seviyeyi test ettik. Bankacılık sektörü %1,5 aşağıda 2830'lu seviyelerde işlem geçiyor. Şu anda işlemler oldukça hızlı. Bu arada piyasanın şöyle bir şu andaki durumuna baktığımız zaman piyasada 17 puanlık bir baskı olduğunu görüyoruz. Negatif eğilimde Ereğli ki bugün Ereğli, Kardemir, Tüpraş yani emtia şirketleri gayet olumluydu. Kardemir ve Ereğli son dönemlerde hiç tepki bile gelmiyordu ama yurt dışı piyasalarda da demir çelik cevherinin fiyatlarının bir miktar yükseliş göstermesi Ereğli ve Kardemir ve sektör hisselerine olumlu yansımıştı. Ereğli, Tüpraş, Kardemir, Koç, Turkcell piyasayı yukarı çekerken BİMAŞ, bilanço güzel bir bilanço geldi aslında ama beklentilere paraleldi. Ama bilanço sonrasında sert değer kaybı var ve Tüpraş 12 puanlık, Türk Hava Yolları yine Aksen bilançosu bir miktar beklentilere paralel diyebiliriz ama geçmiş dönemdeki o güçlü yükseliş çok iyi bir bilançolarla birlikte beklentilere paralel gelen bilanço sonrasında kar satışlarının gördüğünü görüyoruz, geldiğini görüyoruz. Akbank, Sabancı da değer kaybeden şirketler içerisinde. Piyasayı tekrardan şöyle açmaya çalışayım. Yani teknik olarak bakarsak bizim bu sürekli bahsettiğimiz özellikle 2 gün önce şu 2800 2900 bölgesinin kırılmasıyla aralarda dirençler olsa bile 3000 psikolojik direnç olarak bahsediyorduk. Ayrıca bir orta vadeli de bir yükseliş trendinin geçtiği bölgeydi. Şu anda en azından baktığımız zaman 3000'ler günün ikinci yarısında da kısa vadede de önemli bir direnç olacaktır. Endeks bazında yeni bir pozisyon için bu 3000'lerin üstünde tutunduğunu görmek lazım. Bir kar realizasyonları görülebilir. Kar realizasyonlarında benim gördüğüm dünkü dip seviye ve 5 günlük hareketli ortalamanın geçtiği 2920 bölgesi ilk destek. Günün ikinci yarısında da burayı izlememiz gerekiyor. 2920'lerin altında bir kapanış görürsek buradaki 2885 kıramadığımız bölge bence kısa vadenin en önemli desteği olacaktır. Eğer bunun da altında bir kapanış görürsek maalesef arada 2830'lar olsa bile yine 2770 60'lara kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. 2885-2900 bantını bence hem gün içerisinde şu anda bir toparlama var ama özellikle kısa vadede takip etmek lazım. Bu bölgenin altında çünkü maalesef <clears throat> geri çekilme hız kazanması beklenebilir.
Evet, şimdi de sizlerden gelen soruları şöyle bir değerlendirmeye çalışacağım. Dediğim gibi bu yayın hiç beklenmedik bir hamle olmasıyla birlikte bir miktar sorun yaşıyoruz. Verilerin hızlı gitmesi ve yayına aktarılması Matriks veya veri sağlayıcımızdan, o nedenle sorun yaşayabiliriz. Şöyle bir piyasa sorusu var mı diye bir bakıyorum. Evet, genelde hisse senedi soruları var. Hızlıca ben geçiyorum. Vestel Beyaz Kadir Bey'in, Akiş yanılmıyorsam, Kardemir D Mahir Bey'in, buna bakalım çünkü bugün en fazla hacmi ve getirinin olduğu şirket. Hemen hızlıca bakayım. Vestel Beyaz dün, daha doğrusu birkaç günden beri yatay bir seyir hakim hissede. Gördüğünüz gibi şu sıkışma alanının bir türlü üstüne atamıyor. Yani dün de üstünde bir tepkiler gördüydük ama orayı kırmayı başaramadı. Ya kalıcı olamadı. Bence burada, pardon, şunu ve Vestel Beyaz, şurada bir şey açayım. Evet, buradaki bu yatay şeyi tam trend değilmiş ama yataydaki şu direnci az çok yatayda olduğunu deminki grafikte de Otkar'da da aynısı olunca bir anda onu şey yap dedim. Bakın şuradaki şu şeyi almak çok sağlıklı değil ama şuradaki bir sıkışma alanı vardı Kadir Bey. Yani burada bence şu 9.25'lerin üstüne atamadığı sürece geri çekilmeler görülebilir. Özellikle bugün de test etmiş. Geçen hafta 12'sinden beri 8.95'lerde şu sarkmayı almazsak üstünde kapattı ama 8.95-9.25 bantı önemli bir bölge kısa vadede. Eğer 8.95'lerin altında kapanışlar görülürse burada 8.75'ler ve sonrasında da yani 8.25-9.25 bantındaki hareketin hala devam ettiğini görebiliriz. Yeni bir pozisyon için veya bu hissenin güç kazanması için göstergelerde alım bölgelerinde ama çok yatay. O yüzden 9.25'lere geçmediği sürece maalesef sanki böyle aşağı yönlü riskler biraz fazla olabilir. Onu söylemiş olayım. Dediğim gibi 8.95, 8.75 artık hangi amaçla trade için mi aldınız, pozisyon tutmak için mi bilmiyorum ama veya düşünüyorsunuz almayı. Bu bantları takip edin. 9.25'lerin altında maalesef zayıf bir görünüm olur ki şey tarafında da bir toparlama var. Endeks tarafında da bir toparlama var. Akiş Gayrimenkul hiç takip ettiğim bir şirket değil. Yani temel olarak baktığımız zaman son bilançosu ne geldi onu şey yapamadım, hatırlayamadım.
Konsolide net karı 2 milyar TL'lik bir karı var. Yani şirket bunun fiyatlamasını göstermiş bilanço sonrasında zaten sürekli yükselen bir trend içerisinde. Göstergelere baktığımız zaman aşırı alım seviyelerinden negatif uyumsuzluklar gözüküyor. Bakın şurada yeni zirveler test edilirken hatta şuradan bile alabiliriz. RSI göstergesinde negatif uyumsuzluklar gözüküyor. Alım bölgelerinde ama sanki bir miktar güç kaybı görülebilir. Burada benim gördüğüm 3.70'ler kırılırsa ana destek diyebileceğimiz kısa vadeli 3.45 bölgesine kadar gelmesi beklenebilir. 3.45'lerin önemi hem 22 günlük hareketli ortalama, şuradaki 3.45-50 bantı diyebiliriz. Hem 22 günlük hareketli ortalama hem bir önceki zirve bölgesi olması açısından önemli. Biraz zayıf gördüm. Yani güçlü yükseliş sonrasında biraz böyle kar satışlarını normal karşılamak lazım diye düşünüyorum hisse için. Bir temel değerlendirmesini mutlaka almanız da faydalı olacaktır diye düşünüyorum. 3.45'lerin altında yalnız kapanışlarda şu 3.24 tutar mı pek emin değilim. Burada hızlı bir geri çekilmede tekrardan şu 2.90'lara kadar ki bunun için piyasa satışı gerekir. Çünkü hissede böyle hani temeli etkileyecek bilanço çok çok kötü gelseydi farklı olurdu ama çok kötü bir bilanço görmedim. Kardemir D'ye geleyim. Şimdi emtia fiyatlarında bugün bir miktar bir yükseliş vardı. Kardemir'de de 11.96'ya kadar bir yükseliş sergiledi. Şöyle bakarsak uzun bir süreden beri yatay bir bantta hareket ettiğini görüyoruz. <clears throat> Bir önceki destek bölgesinden şuradaki yaklaşık olarak 10 diyelim, 10 küsürdü ama 10-15 bölgesinden tepki hareketi gördük. Bakın bugün alımlar şu ana kadar hacimli. Burada 200 günlük hareketli ortalamasını üstünde işlem görüyoruz. Şöyle bir düşüş trendini çizersek tam düşüş trendinin denk geldi. Şuradaki yatay bantın ya bundan sonraki süreçte benim şöyle bir şey yaptığım zaman yaklaşık olarak 10.30'ların üstünde kapanış olursa, devamı gelirse olumlu olarak değerlendirebiliriz. Eğer tekrardan gidip 10.30 pardon 11.30 11.35 bantı yani 200 günlüğün altında yeni bir kapanışlarda ve satış gelirse hala burada bu bant içerisindeki hareketin devam etmesi beklenebilir. Pozitif uyumsuzluklar görülüyordu. Bir kısa vadeli de bir yükseliş trendi içerisindeydik. Bugün hareket olumlu ama dediğim gibi en azından bir bakmak lazım. 11.30-35'lerin üstünde tutunduğunu görmek lazım. Tutunduğu sürece bu düşüş trendinin tam bugün 94'ü mü görmüş, 96'yı görmüş. Düşüş trendini yukarı yönlü kırılma potansiyeli artacaktır ve 12.50 benim görebildiğim ilk direnç noktası 12.50 ve sonrasında da 13 bantı ilk hedef noktası olacaktır. Şunu da unutmayalım. Bir tepki hareketi de olabilir. Kısa vadeli işte dediğim gibi emtialar yanılmıyorsam demir cevheri 102'nin üstüne bir atmıştı veya o bölgede tutunuyordu.
Orta ve kısa ve orta vadede ama resesyon kaygıları bitmediği sürece bu emtia şirketlerinin üstünde baskının devam etmesi beklenebilir. Onu da hatırlatmış olayım. Mesut Bey, Bimaş'ı bakabilirim. Bilançosu sonrası Hasan Bey, Bimaş. İsmen Volkan Bey'in İsmen sorusu var. Tarihi zirve test etti diye. Gülay Hanım'ın Esen sorusu var. Hemen şu üçüne bakayım. Hüseyin Bey, hocam büyümek için faiz indirmiş. Son paragrafı yazıyor. Evet, ben dediğim gibi ekranda dondu. Hiçbir şey göremiyorum. Sadece karşımda televizyonda yazı 100 baz puan indirdi diye bir yazı görmüştüm. Tam yayınla girdiğimde. Detaylarını ve nedenlerini bilmiyorum açıkçası ama piyasa toparladı. Bimaş'a bakarsak güzel bir yükseliş trendi içerisindeydi ve bilanço beklentileri özellikle Migros'un beklentilerin üstünde gelen bilançosu sonrası burada gıda parakende zaten olumluydu beklentiler. Burada da güçlü yükselişler sergiledik. Bir süreden beri işte dün bir açılışta hatta bir 113'leri açtı, geri çekildi, yukarı çıktı ama hani bilanço bizim model portföyümüzde Gedik.com'da mesela bugün için diğer şirketlerin de başta olmak üzere Bimaş'ın da bilanço yorumu var ki biz bu bilançoyu nötr olarak yorumluyorduk. Bir şu yükseliş sonrasındaki keza şöyle bakarsak işte 80'lerden 115'leri test etti diyebiliriz. Hani bir kar realizasyonu ama olumsuz, yani bu kadar bilanço sonrasında böyle bir sert geri çekilme. Şurada zaten dünkü şu harekette çok olumlu bir hareket değildi açıkçası. Ama bilanço tabii ki tekniğin çok daha önünde ve bu gibi günlerde. Şöyle söyleyeyim, hisse 112,5'la 100, şuradaki gap boşluğu kapanış 103 bantında hareket ediyor. 103'e kadar bir geri çekilmeyi teknik anlamda zaten yaklaştık buraya. Ama 103'lerin de altında kalırsa maalesef burada geri çekilme bir miktar daha <clears throat> hız kazanabilir. Araştırma grubumuz bu geri çekilme esnasında orta ve uzun vade, yani kısa vadeli böyle trade'ler için demiyorum, orta ve uzun vadede bu geri çekilmenin çok da hani böyle panik yapacak bir geri çekilme olmadığını düşünüyor. Hala burada uzun vadeli alım yönünde önerimiz var. Dediğim gibi model Migros ve Bimaş'ı da 3 hafta önce model portföyümüze eklemiştik. İsmen sorusu.
Ya endeks biraz önce artıydı. Bir maça baktım binde 67, çok volatil bir gün geçireceğiz. Şimdi İşmen'e baktığım zaman burada da işte bilanço beklentileri, hisse uzun bir süre şurada 18'lerde tutundu. Yani tarihi zirve bölgesi şu 17 Aralık'ın da üstündeki şu sanki biraz daha 23.50'ler biraz daha böyle ana destek. Bugünkü harekete baktığım zaman bir kere göstergeler aşırı alım bölgelerinde. Bilanço iyi gelse bile hani bilanço sonrasında bir kar realizasyonu gelme potansiyeli olabilir gibi geliyor. O nedenle bir kar realizasyonu normal karşılamak lazım. Bakın bir önceki <clears throat> soruda BİMAŞ'tı mesela. Şimdi BİMAŞ'a baktığımız zaman kar, güzel kar geldi. Hani beklentiler de zaten böyleydi. Ama ne oldu? Kar satışları görüyor. Geldi. 18'lerden işte 27 seviyesine kadar bir yükseliş gördük. Bence burada geri çekilmelerde bu gibi durumlarda ya bir trend desteğine bakabilirsiniz. Ben her zaman şunu söylerim. Bir önceki yani başlayan bu rally'nin %23 Fibo seviyesi 25'ten geçiyor. 25'e kadar geri, pardon 25 bölgesi yaklaşık olarak 25'e kadar geri çekiliyor. Eğer 27-22 yani bugünkü tarihi zirvesi zirve kabul edersek 25 bölgesine kadar geri çekilmeyi normal karşılamak lazım. 25'lerin altında kapanış olduğu zaman Fibo seviyelerine kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Dediğim gibi bilanço belki iyi geldi mi bilançosu onu da hatırlamıyorum. Ben gelmedi diye hatırlıyorum ama değil mi? Bilançosu gelmedi diye yanılmıyorsam. Gelmiş pardon. 1.200'lük bir bilanço gelmiş. Ay başında gelmiş hem de. Evet, ben izinli olduğum bir dönemdeydi. O nedenle ben kaçırmışım. Dediğim gibi burada 25'lere kadar bir geri çekilme normal karşılamak lazım. 25'lerin altında kapanışlar olursa maalesef şirkette satış baskısı hız kazanabilir. Evet bakın şurada gelmiş bilanço. Yani bilançodan sonra 22'den 27'ye gitmiş 5 liralık bir %30'un yüzde işte 25'lik bir yükseliş var. Bir kar realizasyonu da normal karşılamak gerekir. Esen sorusu var. Bugün ekranda biraz açarken ve çizerken zorlanıyorum şeylerde. Çok volatil olduğu için donmalar yaşıyor. Bilmiyorum siz ekran başında düzenli geliyor mu ama. Şimdi Esen'e geldiğimiz zaman şurada bir sıkışma alanımız var. Büyük bir resme bakarsak bir sıkışma alanımız var. Bu sıkışma alanının içerisinde son bir iki kaç günden beri bir toparlanma sinyalleri var ama şurada bence 35 hem düşüş trendinin kaldığı hem bir önceki sarkmalar olsa bile kapanışın geçemediği 35-50, 30-35-50 bölgesine kadar bir hareketlenme bugün de görmüşüz. Eğer bunun üstünde tutunursa evet 37-50 ve sonrasında da 39 bantına kadar bir yükseliş görülebilir. Tabii 39'ların üstünde evet 39'ların üstünde tutunması zirveye kadar bir alımları tetikleyebilir ama Bir miktar yani şu 3 günden beriki yükselişte mesela göstergeler alım bölgelerinde ama böyle işlem hacmi çok fazla bana göre desteklemiyor. Yeni bir pozisyon için şu 35-50 bölgesinin üstünde tutunduğunu görmek lazım. Aksi takdirde yeniden bu bant hareketine 32.75'lerdeki bant hareketi içinde devamı görülebilir diyelim. Bankalara yine %1'lik satış gelmiş. Dolar uçtu. Dolar gerçekten ne oldu ben onu da göremedim. 18.11 olmuş. Merhaba, yeni katıldım VİOP ile ilgili. VİOP'a da bakalım tabii ki. Normalde yapıyorduk ama bugün dediğim gibi ekstra bir durumla yayına başladığımız için oraya atladık. Merhaba, orta vade için mavi alım için uygun mudur? Sema Hanım, bunu biz uzun süreden beri model portföyümüzde ve alım önerimiz var. Gedik.com'a girdiğiniz zaman orada bültenlerde zaten mavi ile ilgili beklentilerimizi yani uzun dönemdeki önerimizi ve fiyat hedefimizi görebilirsiniz. 90'ların üstünde 100'e yaklaştı. Bilançosu biliyorsunuz bunun daha geç geliyor. Alım için uygun mudur? Orta vadeli, yani 100 liram varsa da 100 lirasını şimdi almam, yani endeksin geldiği seviyeleri görüyorsunuz. Bir düşüşlerde mavi de tabii gerileyecektir ama orta uzun vadeli pozisyon alınabilir. Ama dediğim gibi 100 liram varsa da 100 lirasını hemen bugün bu seviyeden almam. Onu da açıkça söyleyeyim. VİOP'a gelirsek vadeli işlemleri 3245'ten işlem görüyor. Şimdi günlük grafiğe baktığımız zaman iki günden beri 3280 bölgesini kıramamış. Burada bir dünkü, pardon iki gün önceki o hani muhteşem bir yükseliş vardı ya, oradaki dibini test ediyor. Yani 3210'lu bölgeleri test ediyor. Eğer buranın altında bir kapanış olursa şurada 3190 tutunur mu yoksa burada geri çekilme 3150'ye kadar gelir mi? Bence 3150'ye kadar gelme potansiyeli yükselir 3210'ların altındaki kapanışta. Ki onun altında da 3000, kabaca 3080 bölgesi var. 80-90 bir önceki zirve bölgesi. Siz eğer trade için soruyorsanız o ayrı, orada saatlik grafikte veya hani çok kısa vadeli gün içi trade'ler yapıyorsanız şu volatilitede tabii onun için şeyler farklıdır. Yani benim ilk gördüğüm ki test etmiş 3218 bölgesi ki biz de 3210 dediydik kapanış bazında. Ama şurası bir kesin artık 3290 diyelim. 3290'ların üstüne atmadığı sürece buradaki pozisyon aşağı yönlü olur. Bankacılık sektörü %3 oldu.
Rica ederim Sema Hanım. 190 TL'den Ağustos satış var elimizde. 190 TL Ağustos satış dediğiniz ne? Yani VİOP soran VİOP 190 TL dediğiniz 3, yani ben o 190 TL'yi görmedim. Her neyse. Kro Plus ne kadar düşer? Valla yeni halka arz oldu. Daha 10 gün ya oldu ya olmadı. O yüzden şuraya düşer buraya düşer gibi bir şey demenin hiçbir anlamı yok. Yani teknik bakıp da. Doğaş İsmail Bey'in sorusu var. Sorusu var. Doğaş. Özür dilerim, ekranımız kilitlendi yine. Şimdi Doğaç'ta çok güzel bir grafik var. Benim de beğendiğim bizim alım demeyelim, bilançosunu olumlu beklediğimiz şirketlerden bir tanesi. Bakın şuradaki tarihi zirvesi, bir önceki tarihi zirvesini test ediyoruz ama kırmakta güçlük çekiyoruz. 94 60 mıydı, 70 miydi? Tam 94 40'mış. Hani buraların üstünde bir türlü kalıcı olamıyoruz. Bilançosu yarın açıklanıyor diye hatırlıyorum ben. Yani bir dahaki pazartesi 19'u, yarın cuma yanılmıyorsam değil mi? Bir bakayım. Evet, takvimi 19'u. Eğer yarın akşam açıklanırsa pazartesi bunun ayın 22'sinde fiyatlamasını göreceğiz. Hani bilanço beklentileri, bilanço nasıl gelecek? Bundan sonraki süreçteki değerlendirmeleri ne olacak bilemiyorum ama şu teknik çok güzel çalışıyor. Bakın altta 50 günlük ve şu yükseliş trendi bu bölgeden bir alım geldi. Şimdi geri çekilmede benim gördüğüm şuradaki 88-88.50 bölgesi bence kritik bir seviye. 88.50 ile işte 90.50, 94.50 bantında sıkışma görülebilir bilançoya kadar. Bilanço sonrasında fiyatlama görülecek ama şuradaki trendi görüyorsunuz. Çok güzel çalışıyor. Eğer 94.50'lerin üstünde kapanışlar devam ederse iyi bir bilançoda 105 yukarısı. Aşağıda da ana destek olarak trendi değil de belki şurada 50 günlük hareketli ortalama. Geçen de hatta iki seferden beri Temmuz'dan beri destek bulduğu 80'de ana destek noktası olarak takip edilebilir diye düşünüyorum Doğaç için. Şöyle bir yukarılara baktım. Hasan Bey rica ederim. Ereğli sorusu var. Ona da bakalım. Bir de Tandamar. Siz şeyi de sormuştunuz. Onu cevaplayamayacağım. İki soru. Bir de Selçuk Ecza var. Bunları da bakalım yayınımızı ondan sonra bitirelim. Piyasada neler oluyor <laughs> ben de merak ediyorum.
Ereğli merak ettiğim için bırakmıyoruz. Yayının süresi doluyor. Onu da söyleyeyim de hani soruya bakmadan bakmadınız demeyin. Şimdi Ereğli Kardemir'i bilmiyorum dinlediniz mi? Olumlu taraf işte bugün yüksek bir hacim var. Şimdi şu bölgeyi kırmakta güçlük çekiyordu. Şu bölge dediğimizde yaklaşık 29. Şimdi burada bugün 29'ların üstünde kapanışlar bence olumlu olur. 29'ların altında kapanış olursa burada artık ana destek 27.70 bölgesi oldu. 50.77 bölgesi, 27.50 ile 27.70 bölgesi oldu. Yani 29'ların üstündeki kapanışlarda evet alımlar güçlenebilir ki 31 seviyesi, 31 ve 31.80 seviyesi benim için bu durumda güçlü bir direnç bölgesi olarak, yani buraya kadar da gitme potansiyeli artabilir. Bugünkü teknik görünüm olumlu. Kardemir'de de olumlu ama yarın geçenlerde ne zamanda hatırlamıyorum. Bir gün böyle yine emtia fiyatlarında güçlü bir yükseliş gördük. Yani tepki hareketi demir, cevher fiyatlarında. O gün Kardemir ve Ereğli'de ciddi anlamda yukarı gittiydi. Ertesi gün tekrardan resesyon kaygıları nedeniyle cevher fiyatlarındaki sert geri çekilme ile birlikte Ereğli ve Kardemir de çekildiydi. Yani bugünkü şeye baktığımız zaman evet teknik olarak göstergeler ve özellikle hacim olumlu. Ama bir an artık 29'ların üstünde tutunduğunu görmek lazım yeni bir pozisyonu taşıyabilmek için. 29'ların altında tekrar bir satış gelirse işte burada 27.50'lere kadar bir geri çekilme görülür ki onun altında çok daha zayıflar diye düşünüyorum. Selçuk Ecza'ya da bakayım, ondan sonra da Selçuk Ecza sabah acaba, evet sabah artıda, gerçi bugünkü piyasada her bir şey değişecektir. Şimdi şöyle bir baktığım zaman güzel bir trend var. Tarihi zirveleri test etti mi edememiş. Şunu da Bollinger'la konuşacaktım ama hani şurada 19 Aralık'ta bir spekülatif bir harekette bir test etmiş ama yani kapanış bazında bakarsak işte 18'lerdeydi. Ne olursa olsun şurası güçlü bir direnç 18.90. Şimdi benim gördüğüm zaten tarihi zirve bölgelerine yakın. Şimdi bilanço sonrasında bir geri çekildi ve tekrar zirve seviyesine doğru hareket etti. Yani bu bölgeden biraz kar satışları gelebilir diye düşünüyorum kısa vadeli bir değerlendirme yaparsak. Ana trend içerisinde belki geri çekilmeler yeni bir pozisyon için bence şu 18.90-19 bölgesinin üstünde bir kapanış görmek gerekir diye düşünüyorum. Yeni bir pozisyon için. O da negatif uyumsuzluklar gözüküyor mesela. Bir miktar kar satışı görebiliriz. Şimdi bugünkü şeyde şunu da göz ardı etmemek lazım. Evet 22, bir de 50'yi koyalım. Hatta 8 yapalım şunu. Biraz daha kısa vadeli.
Bakın gördüğünüz gibi <clears throat> 8 ve 22, özellikle 22 güzel çalışıyor. Bilanço sonrasında da test etmiştim. 19'ların altında kaldığı sürece bu 22 bölgesi, yani 17.40'lara kadar bir geri çekilme görülebilir. 17.40'lar kırılır ise burada 16.25 bugünkü bu yükseliş trend kanalına kadar bir geri çekilme görülebilir. Biraz kar satışları görebiliriz diye düşünüyorum. 19 bölgesini <clears throat> geçmediğimiz sürece. Bir de şunu da söyleyeyim. Bakın biraz çok hızlı yükseldiydik. Bankacılık sektörü dün domine ediyordu. Yani burada şu satışlar biraz şey yapabilir. Hani kar satışları geçen hafta içerisinde, geçen hafta mı bu haftaydı değil mi? Herhalde pazartesi çok sert bir geri çekildiydi bu S-400 haberiyle, sonra bir anda fırladıydı hatırlarsanız. Belki bunun şeyi olmayabilir. Düzeltmenin devamı gelebilir. Dikkat etmek gerekir teknik seviyelere. Evet, benim bugün için aktaracaklarım, bakamadığım bir iki kaç soru oldu ama onları da yarın bakarız. Ülker bilanço sonra bakabilir misiniz? İbrahim Bey, bilanço yorumumuzu gedik.com'da bulabilirsiniz. Yine faaliyet karı vesairesi fena değil ama yine oradaki yatırım kaynaklı, yani onun borç sorunu, borç da demeyelim yani finansman gideri olarak gözüküyor. Biraz problemli. Oradan okursanız yarın da teknik olarak bakarız. Katılımınız için teşekkürler. Herkese öğleden sonra kolay gelsin diyelim. İyi günler tekrardan.